A çarpı B üç bölü dört olduğuna göre B artı bir bölü A çarpı A eksi bir bölü B ifadesinin değeri kaçtır diye bir sorumuz var. Öncelikle burada şunu yapacağım. Bunların paydaları birbirine eşit değil. Öncelikle paydalarını eşitleyeceğim. Bunun paydasında gizli bir var ve bunun da paydasında gizli bir var. O halde şöyle yapacağım. Burayı A ile genişleteceğim. Burayı B ile genişleteceğim. Çarpıp devam ediyorum. A ile B'yi çarptım. A çarpı B artı birim var. Bölü A. Parantezin içine aldım. Bunu da B ile genişletiyorum. A çarpı B eksi bir bölü B. Devam ediyorum. Ee, burada şu iki ifadeyi çarpacağım ve bunun sonucu da şu olacak. A çarpı B'nin karesi eksi birin karesi bölü A çarpı B. Şimdi o zaman A çarpı B'yi yerine koyarsam ben. Burada A çarpı B üç bölü dört. üç bölü dördün karesini alıyorum. dokuz bölü on altı eksi birin karesi bir bölü A çarpı B'nin karesi üç bölü dörttü. Yazdım. Devam ediyorum. dokuz bölü on altıdan eksi biri çıkarırsam eksi yedi bölü on altı. Bunu da ters çevirip çarpacağım. dört bölü üç. Sadeleştiriyorum bunları. Eksi yedi bölü on iki. Cevap bu.